Bir haftadır evden çıkan atıkları geri dönüşüm kutularına atmaya gidiyorum. Dedim ki atıkları ayırırken niye sizinle paylaşmayayım? Bir haftalık diyorum ama bir haftadan biraz daha fazla olabilir. Başlayalım. Nereden başlayacağımı bilemiyorum. Ama sanırım en kolayı camları göstererek başlamak. Biliyorsunuz ki her renk cam yüzde yüz ve sonsuz kez geri dönüşür. Camlar çok kıymetli ham maddeler. Kaldı ki şu anda da piyasada cam ham maddesi sıkıntısı var. Piyasada bazı ilaçların olmaması nedeninin cam şişe olduğuna dair bir takım bilgiler var. Şu anda cam çok kıymetli. Lütfen evinizden çıkan her camı cam atık kumbaralarına atın. Mesela hangi camları? Soda şişesi. Soda şişeleri birden fazla kez kullanılabiliyor. Kaldı ki zaten bu da ilk hayatı değil bu şişenin. Daha önce göstermiştim. Görüyorsunuz. Orada şişe domatesler var. Yani domates suyunu domatesin döneminde şişelere koyuyoruz. Bu tam iki kişilik bir yemek için ideal. Onun dışında meyve suyu da koyuyoruz. Bazen bahçeden fazla fazla meyveler çıkıyor. Kayısı, şeftali artık duruma göre. Onları da suyunu çıkartıp konsantre şekilde bu şişelere koyuyoruz ve ağzını sıkı sıkıya kapatıyoruz. Bir seneden daha fazla kalabiliyor. Ağzını neyle kapatıyoruz? Salihli'de çok fazla var ama Salihli dışında bazı yerlerde olmadığını biliyorum. Açık soda kapakları olduğunu düşün. Üstünde tamamen kapatan böyle bir sistem var. Evde bira yapma kitinin içerisinde de benzer bir aparat var. Bulamazsanız onlara da bakabilirsiniz. Yeşil cam geri dönüşüyor. Kahverengi cam geri dönüşüyor. Bira şişeleriyle ilgili bir hatırlatma yapmak istiyorum. Aslında ben depozitolu şişeleri tercih ediyorum ama bunlar partilerden dönerken <laughs> yanımda götürdüğüm şişeler. Bunlar cam atık kumbaralarına gidecek. Bu şişelerle ilgili söylemek istediğim başka bir şey daha var. Şarap şişelerinin mantarları. Plastik olanları da var ama mantar olanları da var. Bunlar kompost edilebiliyorlar. Dolayısıyla bu mantarları alıyorum ve komposta atacağım. Geldik kağıtlara. Yılbaşı öncesi eve gelen bir takım kargolar vardı, hediyeler vardı. O hediyelerden yeniden kullanamayacağım kutuları geri dönüşüme gönderiyorum. Mesela bu. Bu geri dönüşüme gidiyor. Bunu şu kahverengi kısmını komposta da atabilirim. Ama şu renkli kısımlarını komposta atamam. Onlar geri dönüşüme. Bunu kullanabileceğim kısmı da var. Göstereyim. Bu kutunun içerisinden çıkan bir takım şeyler. Bunların hepsini yeniden kullanabilirim. Mesela ip. Bu çerçeveyi de yeniden kullanabilirim. Kendi hediyelerime kullanacağım. Pelür kağıt. Bunları kendi hediyelerimi başkasına verirken kullanacağım. Bu yüzden kenara ayırdım. Yeniden kullanmak her zaman geri dönüşümden daha iyidir. Bir makarna kutusu var. Bunu da geri dönüşüme gönderiyorum. Aslında ben doldurabilir makarna alıyorum. Kendime çorap aldım. Onun ambalajını da geri dönüşüme atıyorum. Lokum. Ay çok sevdiğim bir lokum bu. Bakın.
Çok güzeldir, çok. Şöyle bir kutu var. Bu kutuyu da geri dönüşüme atacağım. Arkadaşım gelirken böyle minik ikramlar almıştı. Bu geri verebileceğim bir şey değil. Geri dönüşüme gidecek. Poşetiyle birlikte geldi. Poşetini hemen çıkardım ve kenara ayırdım. Pastaneye gittiğimde bir ara bunu iade edeceğim. Ve yine eve gelen bir paket daha. Bunlar da geri dönüşüme gidecekler ve bir not. Kağıtlar camlar gibi, metaller gibi sonsuz kez geri dönüşmüyorlar. Kağıdına göre değişiyor ama altı yedi kez geri dönüşüyorlar. Ama yine de kağıt da çok önemli. Bizim ülkemizde bilhassa, çünkü tüm kağıtları biz yurt dışından alıyoruz. Tüm ham maddeyi yurt dışından alıyoruz. Maalesef hepsini de döviz karşılığında alıyoruz. Zamanında S E Ka'yı kapatmayacaktık. Kağıt pahalı. Hatta bir takım gıda malzemesinin ya da satın aldığımız herhangi bir tüketim malzemesinin fiyatının da sürekli yükselmesi nedeni ambalajları. Ambalajların fiyatları artınca da ürünlerin fiyatları artıyor. Bu ürünü de geri dönüşüme göndermek ulusal ekonomimiz için de önemli. Hangi kağıtlar geri dönüşür derseniz yağlanmamış her türlü kağıt geri dönüşür. Üzerinde jelatini olan kağıtlar geri dönüşür. Hırpalanmış kağıtlar geri dönüşür. Renkli kağıtlar geri dönüşür. Hepsi hepsi geri dönüşür. Hatta şu anda etrafımda yok ama koli bandıyla bantlanmış koliler geri dönüşür mü? Evet, geri dönüşür. Lütfen onları gönderin. Zaten geri dönüşüm tesislerine ne yapılması gerekiyorsa onlar yapacaklar. Siz yeter ki geri dönüşüme atın. Geldik metallere. Metaller de camlar gibi yüz yüze sonsuz kez geri dönüşüyorlar ve onların renklerine de bağlı değil geri dönüşmesi. Metal de diğer ham maddeler gibi çok kıymetli. Metalleri de lütfen atın. Metallerden kastımız nedir? Bakın mesela alüminyum. Genelde benim evimde böyle tenekeler göremezsiniz. Arkadaşımın. Evi ofis olarak kullandığımız için benim dışında birçok kişinin de evde tabii ki atıkları oluyor. Hayatta en büyük şanslarımdan bir tanesi gazlı içecek sevmemem olabilir. Bunun dışında başka metallerden bahsedeyim. Kavanoz kapakları. Kavanoz kapakları da güzel geri dönüşebilen metallerden bir tanesi. Kavanoz kapakları defalarca kez kullanılabiliyor. Normalde tabii ki geri dönüşüme atmıyorum ama bu kullanılamayacak bir durumda. Ve bu, bu ikisini geri dönüşüme gönderiyorum. Konserveler geri dönüşüme. İçinde de şişe kapakları. Küçük maddeler kenarlara sıkıştığı için geri dönüşüme gidemeyebiliyorlar. Bu durumda büyük maddelerin içerisine koyup onları içeride sıkıştırmak onların da geri dönüşmesini sağlıyor, aklınızda olsun. Bir de köpek maması var. Arkadaşım bende kaldı bir süre. Dolayısıyla ona da ait bir takım şeyler var evde. Köpek maması dışında da göstereceğim başka bir örneğim daha var. Geldik plastiklere. Aslında evde hiç plastik atık yoktu diyecektim ki buldum.
Ay, arkadaşım bende kaldı ve evde bir takım şeyler bıraktı. Bunun dışında bir şey daha var, göstereyim. Bunlar da var. Bu bittiği için bu atık olarak gidecek. Bu ikisi bitmedi, onu gördüğümde geri veririm. Bu plastik. Bu plastik iki numaralı bir plastik. iki numaralı plastikler geri dönüşmüyorlar. Zaten yumuşak tüp olmasından da anlayabiliriz. Teknik olarak geri dönüşebiliyorlar ama geri dönüşmüyorlar. Geri dönüştüğünü pek görmedik. Diş macunu tüpleri örneğin geri dönüşmüyorlar. Geri dönüştürülebilir cilt temizleme jeli gördüğünüzde şöyle düşünebilirsiniz. Bu ambalaj aşık da edebilir. Öyle düşünün. Olabilir. Bu geri dönüşmüyor. Çöp. Bu ikisi de bir numaralı plastik gibi görünüyor. Hmm, yüzde yüz geri dönüştürülebilir şişe. Pete bir. Bu ikisi de geri dönüştürülebilir plastiklerden, doğru. İyi bir çocuk olursa yüzde dokuz ihtimalle geri dönüşür. Geri dönüştüğünde ise daha alt kalitede bir polyester lif olur. Yani şu metrobüste, metroda yanımızda duran o ter kokulu insanın giydiği tişört olur. Üzgünüm, polyester lif. O da geri dönüştüğünde daha da alt kalite bir ürün olur. Plastikler en fazla iki kez geri dönüşürler. Ki genelde de bir kez bile geri dönüşmezler. Üzgünüm. Hadi atık kumbaralarına.